Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz can, ebilir, abilir anlamına geliyor. Yani yapabilip yapamadığımız şeyler hakkında konuşacağız. Bir önceki derste öğrendiğimiz kelimeleri kullanacağız. Evet, olumlu cümleyle başlayalım dersimize. I can bla bla deyip noktalı yere neyi yapabiliyorsam onu getireceğim. I can. Nokta noktayı yapabilirim anlamına gelecek bu. Örneğin I can walk. Yürüyebilirim. Peki hayvanlar hakkında konuşurken önce hayvanın ismini getireceğiz. Sonra can bla bla deyip hayvan neyi yapabiliyorsa onu söyleyeceğiz. Hayvanlar nokta noktayı yapabilir anlamına gelecek bu da. Örneğin cows can walk. İnekler yürüyebilir. Evet, yine birlikte yapmaya çalışalım. Gerekiyorsa videoyu durdurun. Kendi hakkımızda konuşacağız. Ben zıplayabilirim diyeceğiz. I can jump. Evet, ben tırmanabilirim. I can climb. Şimdi hayvanlar hakkında konuşacağız. Bakın yan tarafta hayvanın ne yapabileceğini küçük olarak resimde gösterdim. Kuşlar uçabilir diyeceğiz. Birds can fly. Ördekler yüzebilir. Ducks can swim. Koyunlar koşabilir. Sheep can run. Örümcekler tırmanabilir. Spiders can climb. Atlar koşabilir. Horses can run. Homework time. Konumuzun özeti olan bu sayfanın ekran görüntüsünü alıp defterimize yazalım. Ve kendi yapabildiğimiz bu öğrendiğimiz kelimelerden kendi yapabildiğimiz bir şeyin resmini çizelim. Yani kendimiz onu yaparken çizelim mümkünse. I can deyip neyi yapabiliyorsak onu da yazalım altına. Bir sonraki derste görüşmek üzere.